Yoldaş, beni duyuyor musun? Şimdi nerelerdesin yoldaş? Beni duymak zorundasın. Sana seslenmem yakarma değil, yalvarmak hiç. Bunu iyi bil yoldaş. Ya örs olacaksın, ya örse çekiç. Bir evimiz vardı hani, temeli granitten, Munzur'dan taşımıştık harcını, suyu, ustalar getirmiştik ta hudutlardan. İşçileri gönüllü, kan pahasına yani. Evimiz güzeldi, şirindi, sevdik, sevindik, sevindirdik. Seyrine hayran olduk, üstüne titredik. Seyrin aldan da koyu ama seyrin niyeti belli. Seyirde sahtelik var yoldaş, niye haykırmaz sesin? Evi mekan eylediler, kargalar, kazlar, yuvalandılar, yuvalanıyorlar. Çatıdan başladılar, çatıyı oynattılar. Bizim çatı ki tipilere meydan okurdu, ferman çıkarırdı kasırgalara. Çatıyı taşladılar, çatı delindi, yuvalandılar, yuvalandılar. Kargadan baykuşa, sinekten iveze kadar çatı gücünü yitirdi, misyonunu bitirdi. Haşareler için bir indi artık. Çatı delindi, su sızıyor içeri. Kar suları, yağmur suları, İtelemeden açılıyor kapı geri geri. Giren girene içeri. Şimdi ne etmeli dememeli yoldaş. Menteşeleri yenile, kilitleri onar. Öyle bir onar ki uymasın her anahtar. Bilirsin ki bizim ev ne Don Kilisesi'dir ne de Mevlana tekkesi. Temele oynuyorlar yoldaş, temeli kurtar.
Şunu iyi bil yoldaş. Çatı temele uygun değil. Temeli kurtar. Konuşmak istemiyorum. Bir de sözüm ona kahramanlar var. Renkli, cilveli, ele düşman, sevdaya küskün, dostluğa inat. Hile anası kahramanlar. Her biri kenedir. Ama kelepir. Günü gelirse ki gelecektir, anlatacağım bir bir. Yoldaş.